Herkese merhaba, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda D C Comics'teyiz. Bir karakter incelemesi yapacağız. D C Comics'in belki de en vahşi kötüsü, Joker'in bile muhatap olurken iki kere düşündüğü, karanlık evrenlerin Joker manyaklığı ile birleşmiş Bruce Wayne'i. The Batman Who Laughs. Farklı evrenlerde hayat bulup ana evrende kaos yaratan deliliği yakından tanıyacağız. Video boyunca The Batman Who Laughs demek yerine sadece Who Laughs diyeceğim. Kısaltmak için onda not düşmüş olayım. Dolayısıyla bakalım bu Who Laughs kimmiş? Başlıyoruz efendim. Bu karakteri ilk kez Eylül iki bin on yedide Dark Days The Casting isimli serüvende gölge halinde görüyoruz. O olduğunu bile anlamıyoruz aslında. Who Laughs'ı yakından tanımamız Dark Nights The Batman Who Laughs isimli ara serüvende oluyor. Bu serüven Dünya eksi yirmi ikide başlıyor. Dark Multiverse'ın bir dünyası. Şimdi Dark Multiverse'de Dünya eksi yirmi ikideyiz. Batman aynı ana dünyadaki Batman gibi. Ailesinin dramı aynı, yaşadıkları aynı, kıyafetleri, teknolojileri, dostları, düşmanları, her şey aynı. Fakat Dark Multiverse öyle bir ortam ki her şeyi bozuyor. Burada da yapacağını yapıyor ve akli dengesi zaten bozuk olan Joker'i iyice delirtiyor bu ortam. Nasıl delirtiyor? Ona ölüm haberini vererek. Dünya eksi yirmi ikinin Joker'i bir noktada onu Joker yapan ve sonrasında devamlı üretip durduğu farklı çeşitli kimyasallar yüzünden yakın gelecekte öleceğini anlıyor. O anda nevri iyice dönüyor ve önüne geleni öldürmeye başlıyor. Batman'in düşmanlarını öldürüyor, Jim Gordon'u öldürüyor, Catwoman'ı derken durmuyor. Batman'in gözü önünde bir hastane havaya uçuruyor. Bir çocuğun ailesini öldürüyor, aynı çocuğu Joker zehriyle delirtiyor. Batman de tüm bunların gerginliği üzerine sırada sevdiklerinin de olduğunu fark edince hayatında ilk kez kontrolü kaybediyor ve Joker'in ağzını burnunu dağıttıktan sonra onu boğarak öldürüyor. Bu olaydan sonra aradan üç gün geçiyor ve manyaklık başlıyor. Anlıyoruz ki Joker eğer ki biri onu öldürürse en yakınındakini zehirleyecek bir toksin geliştirmiş. Batman onu öldürdüğü için de Bruce bu zehri solumuş oluyor. Geçen üç günde onu Joker'in manyaklığına ve Bruce'un zekasına sahip bir varlığa, yani The Batman Who Laughs'e, yani gülen Batman'e çeviriyor. Batman'e göre Joker'in ana amacı da hep buymuş zaten. Bir gün ölürken kendisine çevirecek Batman'i. Bundan sonra da cinayet silsilesi başlıyor. Önce Bat Family'yi kendi imkanlarıyla, ardından Justice League'i dünya dışından aklı başındayken elde ettiği silahlarla temizliyor. Sonra da onu durdurmak için karşısına kim çıktıysa öldürüp Joker toksini yardımıyla kendi ordularını ekliyor. Sonuçta Dünya eksi yirmi ikiyi mahvediyor ve oraya hükmediyor. Tabii bütün bunlar olurken Dark Multiverse'de evrenlerin gerçek hakimi karanlık bir güç onu derinlerden takip ediyor. Kim o? Tabii ki Barbatos.
Onunla tanışıyor. Daha doğrusu Barbatos onu buluyor ve kendi elit takımına katıyor. Anlaşma basit. O Barbatos'un ana evrene çıkışına yardımcı olacak ve karşılığında da istediği dünyada istediği katliamları yapabilecek. Fakat Barbatos'un planlarını süper dostlarımızın engellediğini biliyoruz. Bu serüvenin sonunda The Batman Who Laughs bir dağın altında kalıyor ve ondan kurtulduğumuzu sanıyoruz ki her şey meğer yeni başlıyormuş. Yıkımdan nasıl kurtulduğu tam olarak belli değil ama Lex Luthor'la tanışıyor bir ara. Hatta Legion of Doom Lex Luthor onu yakalıyorlar, hapsediyorlar. Fakat anlaşılıyor ki aslında Who Laughs kendisi hapsedilmek istemiş Lex Luthor'ı kafalamak için. Nitekim onu kandırıyor zaten. Ona Perpetua'nın güçlerini sunabileceğini söylüyor. Karşılığında da Legion of Doom'a katılıyor. Bu noktada Legion of Doom'un parçası olan Joker'in anında ekipten ayrıldığını not etmek önemli diye düşünüyorum. Joker bile bu manyağın yapabileceklerini tasvip etmiyor. Zaten sesinden rahatsız oluyor, hareketlerinden rahatsız oluyor. Yani bir psikopat olarak Joker başka bir psikopatı çok iyi analiz ediyor ve ne kadar ileri gidebileceğini anlıyor. Daha tanışır tanışmaz notunu veriyor ve ekipten ayrılıyor. Who Laughs Lex Luthor'la anlaşıp serbest kaldıktan sonra soluğu ana evren Batman'i yanında alıyor ve ona hayatının en büyük kavgalarından birini yaşatıyor. Fakat sonunda Alfred, Jim Gordon ve oğlunun yardımıyla onu Justice League'in zindanlarına tıkıyorlar. Fakat her ne kadar dayaklık da olsa Batman bu. Hep bir planı var. Anlaşılıyor ki yakalanmadan bazı süper kahramanları, bazı çizgi roman karakterlerini toksinle manyağa çevirmiş. Jim Gordon mesela deliriyor. Infected serisinde Shazam, Supergirl hep kendisine benziyorlar. Who Laughs'e benziyorlar. Justice League'de onlarla uğraşırken yine Justice League'in zindanlarından Who Laughs kaçmayı başarıyor. Bu dönemde Lex Luthor, Perpetua'nın sağ kolu gibi askeri. Onun evrendeki emellerine hizmet ediyor. Yine Perpetua'nın emriyle Who Laughs'ın peşine düşüyor. Bunun nedeni şu. Perpetua Barbatos'tan haz etmiyor. Who Laughs'ın saçtığı Dark Multiverse enerjisi olduğu için Barbatos'la ilgisi olduğunu anlıyor ve onun yakalanmasını istiyor. Justice League'in zindanından çıktı, ortalıkta serbest dolanıyor. Perpetua bunu dolayısıyla istemiyor. Nitekim Lex Luthor bu çok tehlikeli manyağı yakalıyor da. Zekasını kullanıyor, teknolojisini kullanıyor, bilim insanlığını kullanıyor ve onu mat ediyor adeta. Fakat Perpetua'nın önüne getirmek gibi bir hata yapıyor. Who Laughs Perpetua'yı Lex'ten daha etkili bir sağ kol olabileceğine dair ikna ediyor. Perpetua ona hiç güvenmiyor ama aklının bir köşesinde ikna oluyor ve ona şans veriyor. Dolayısıyla Lex'i def ediyor ve sağ kol olarak Who Laughs'ı alıyor ama kozmik hayatının hatasını yapıyor. Sonuçta bir Batman bu, devamlı planlar yapıyor. Nitekim Perpetua ile yola çıktığında da bir planı varmış. Farklı bir dünyadan çaldığı, o dünyanın Bruce Wayne'ine ait olan Doktor Manhattan beynini, ki ismi Batmanhattan olarak geçiyor, kendi beynini değiştiriyor.
Ve Doktor Manhattan güçlerini alıyor. Onunla da yetinmiyor. Wally West'ten Mobius koltuğundan tüm geçmişin bilgilerini çalıyor. Tüm geçmişin bilgilerini çalınca D C Comics'teki krizleri yaratan bütün enerjilerin gücünü emiyor. Dolayısıyla Doktor Manhattan'dan bile daha güçlü bir psikopata dönüşüyor ve Perpetua'nın karşısına çıkıyor. Birbirlerine gezegenler atarak savaşan iki dev güç ve mücadelenin sonunda Perpetua'yı Who Laughs öldürüyor. Önünde hiçbir engel kalmıyor artık. Evrenlerin hepsini kendi arzularına göre bir parmak hareketiyle değiştirecek ki Wonder Woman antikriz, yani düzen enerjisiyle onun güç seviyesine çıkıyor ve onu güneşe iterek yakıyor. Güçlerine bakalım. Bilinen iki formu var. Batman Who Laughs ve Darkest Night. Who Laughs halinde ana evren Bruce Wayne ile güçleri denk diyebiliriz. Bir noktada ana evren Bruce onun için daha fit ve daha hızlı ama benden güçsüz demişti. Bunu belki bir fark olarak not düşmeliyiz. Who Laughs, Batman ve Joker birleşimi olduğu için planlarında biraz daha öngörülemez olduğunu belki ayrıca söyleyebiliriz. Gözüne takılı metal bir vizör var. Bu ekipmanla karşıdakinin en büyük korkularını ve arzularını görebiliyor. Dark metal kartları diye böyle oyun kartlarına benzeyen kartları var. Bunlarla etrafındaki alanın gerçekliğiyle oynayabiliyor. Özel bir Joker zehri taşıyor yanında ve bu zehir kişinin kötü tarafını tüm dehşetiyle ortaya çıkarıyor. Zaten önüne gelene bu zehri zerk edip duruyor. Fakat bazı zayıflıkları da var. Gözündeki vizörü kaybederse Dark Multiverse'le bağı kopuyor ve zaman içerisinde yok olup gidiyor. Nit metaline temas etmesi halinde zarar görüyor. Doktor Manhattan güçleri olan Darkest Night hali ise güç açısından ölçülebilir değil açıkçası. Evrenler yaratabiliyor, yok edebiliyor, mevcut dünyaları istediği gibi şekillendiriyor. Omniversal bir ırk olduğunu tahmin ettiğimiz Super Celestial'lardan birisini gezegenler arasında sıkıştırarak öldürdü. Bu kadar güçlü. Doktor Manhattan'ın tüm güçlerine sahip, az önce anlattığım gibi onun ötesinde Mobius koltuğundan geçmişe dair tüm kriz bilgilerini alıyor. Dolayısıyla kriz enerjilerini de depoluyor. Bu onu Manhattan'ın da ötesine taşıyor. Anti kriz, yani pozitif enerjiye karşı bir zayıflığı oluyor. Wonder Woman da zaten onu öyle alt etti. Güneşte yok olması öldüğü anlamına geliyor ama bir şekilde Dark Multiverse'de bir yerlerden tekrar karşımıza çıkacağına dair teoriler var bu karakterin. Çünkü genel itibariyle çok popüler bir karakter olduğu tartışılmaz, çok sevildi. Şahsen fikirlerimi paylaşmak isterim. Biraz gereksiz derecede rahatsız edici buluyorum hikayelerini. Okuyucuya vermeye çalıştığı hissi anlıyorum. Yazarın, karakterin kesinlikle veriyor ama küçük çocukların öldürülmelerinden tutun da ailelerin birbirlerine parçalamasına kadar detay manyaklığa bir süper kahraman çizgi roman hikayesi gerek var mı? Sormadan edemiyorum bunu yani. Bu kadar deliliğe gerek var mı? Who Laughs bir Joker ya da Darkseid gibi belli amaçları olan kötülerden değil. Joker şuursuz, işte amaçsız, motivasyonsuz deniyor ama aslında hayatını Batman'le uğraşmaya adamış biri. Temelde bir motivasyonu var. Batman onu mahvettiği için o da onu devamlı trollüyor tırnak içerisinde.
Darkseid'in zaten amacı belli. Yayılmak, despot rejimini yaymak, anti-life equation'ı herkesi köle yapmak. Ama Who Laughs'in tek gayesi saf acı çektirmek. Başka bir amacı yok. Zaten bütün okuma balonlarında işkence edeceğim, acı çektireceğim, yalvaracaksın, ağlayacaksın gibi şeyler okuyorsunuz. Bu konuda süper kahraman dünyası çizgi romanı için bence fazla ciddi. Yani benim şahsi fikrim, umarım güneşte kalmıştır. The Batman Who Laughs ismi bin dokuz yüz yirmi altı yapımı The Bat, bin dokuz yüz yirmi sekiz yapımı The Man Who Laughs isimli filmlerden geldiğini de not düşmüş olalım. Hangi çizgi romanlarda okumalıyız peki bu karakter hakkında fikir edinmek için? Uzun bir çizgi roman serisi okumamız gerekiyor. Yolculuk şu şekilde. Dark Nights Metal tüm seri, Justice League iki bin on sekiz sayı sekizden on ikiye, Batman Who Laughs iki bin on dokuz. Bu çizgi roman aynı zamanda Dark Knights iki nokta üst üste The Batman Who Laughs olarak da geçiyor. Aynı şey. Karıştırmayın diye söylüyorum. Batman Superman iki bin on dokuz sayı birden beşe, Year of the Villain Hell Arisen sayı birden dörde, Dark Nights Death Metal'de zaten final çizgi roman olarak okuyabilirsiniz. Çeşni olsun diye Batman Superman okursanız yanında Infected serisini de okuyabilirsiniz. Dolayısıyla D C Comics evreninin bence en korkunç kötüsü olan The Batman Who Laughs hakkında genel itibariyle bilgi almış olduk. Umarım videoyu beğendiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.